Arkadaşlar, elimizde sönmüş bir kovanımız var. Sönmüş bir kovan. Az miktarda arı vardı bunda. 3 çıtaya sıkıştırmıştık. Onu kış tam çıkmadan, havalar tam ısınmadan şu şekilde boşaldı bunlar. Yine şunu açtığımızda az miktarda kümelenmiş ve ölmüş arı var. Şimdi çıkaramadığımız, tam temizleyemediğimiz arılar var. O arılar kesip atacağız. Yani arıları, ölü arılar çıkaramadığımız yere kesip atacağız. Şu şekilde bunu koyduk. Yine perga var. Bol miktarda perga var. Bu tarafta yine ölmüş arı var. Onları da yine temizliyoruz. Çıkaramadığımız arılar var. Çıkaramadığımız arıları kesip atacağız. Bu şekilde kesip atacağız. Bunları attık. Bunu koyduk. Bunu da bu şekilde koyduk. Tabi ne var? Burada bir bölme tahtası var. Bölme tahtasını ne yapacağız? Bölme tahtasını başka bir ihtiyacı olan arıya vereceğiz. Burada kabarmış petek çok önemli bizim için. Perga da var. Bu şekilde. Perga var. Kabarmış petek bizim için çok önemli. Bundaki şu şekilde kalmış olan bir kapalı göz. Tabi bunda ölü. Bunu da temizledik. Aldık. Bu da tamam. Yine burada da aynı şekilde temizlenmesi gereken ölü kapalı yavrular var. Neticede bunları temizleyip ihtiyacı olan diğer kovanlara vereceğiz. Şurada perga, bol miktarda perga var. Bol miktarda perga var. Bu taraf küflenmiş. Küflenmiş yere temizleyeceğiz yine. Küflenmiş yeri temizledik. Bunu da yine ihtiyacı olan arılara vereceğiz. Aynı zamanda şuradaki küfü de temizleyeceğiz. Evet.
Perga ve ballı çıta var. Bunlara ihtiyacı olan, gelişmekte olan arılara vereceğiz. Bunun kovanın ağzını kapatacağız. Ağzını kapatacağız. Ağzını kapatmazsak bunu tüketirler çünkü ballarını. Ondan sonra bunu bu şekilde kapatıp korumaya alacağız.